Bir turunçgil bahçesi söküldükten sonra bu şekilde çakıldan oluşan toprak taşınan bir seradayız. Burada bu serada silor hıyar yetiştiriciliği yapıldı. Çakıllar da bu şekilde. Yan taraftaki serada dikenli hıyar, kirpi dedikleri bir çeşit var. O yetiştirildi. Şimdi artık üretim sezonunun sonu geldi. Üretim sezonunun sonu gelmesiyle de üzerindeki son meyveler hasat edilip sonra seradan bu bitkiler uzaklaştırılacak. Daha sonra da yerine kavun dikilecek. Galya tipi bir kavun çeşidi yetiştirecek üretici. Çakıllı bir serada üretim yapma konusunda bu birinci yılı üreticinin, eğer su ve gübreleme kontrolü düzgün bir şekilde yapılabilirse iyi bir yetiştiricilik yapılabilir ama hıyarda tam olarak bunun başarıldığı söylenemez. Yeterli miktarda ürün alınarak ve fiyatın da yardımıyla gelir gider dengesinde iyi bir kazanç elde edilmiş durumda. Köşeli yaprak lekelerini görüyoruz burada. Ee, üretim sezonunun sonu olunca masraftan kaçmak için üretici bunlara herhangi bir ilaçlama yapmıyor. Bitkilerin gelişimi de olumsuz durumda zaten şu anda. Burada da hasadı bittikten sonra sökülen bitkileri görüyoruz. Bitkiler sökülmüş durumda. Birazdan da sökülecek. Yaprakların buruşmasından bunu anlayabiliyoruz zaten. Güzel oluşturulmuş bir sera. Bakıldığı zaman yukarı kısmına oldukça masraflı, maliyetli bir sera. Henüz tam olarak otomasyonlu değil ama nemlendirmesinden sulama sisteminin alt, altyapısı oluşturulmuş durumda. Buna göre daha sonra sulamalarını gerçekleştirecekler. Her şey ayarlanmış durumda. Ciddi bir maliyet, yatırım ve inşallah da ciddi bir kazanç elde etme süreçleri olacak üreticilerin. Burada son hasattan kalan silor ya da badem hıyar dediğimiz çeşitleri görebiliyoruz. Meyveleri.
Kökler sağlıklı mı diye baktığımızda sökülen kökler aslında sağlıklı. Herhangi bir kök boğazında sorun gözükmüyor. Ve aynı zamanda nematot gibi zararlı da yok. Bu toprakta, çakıllı toprakta yaşama durumu da pek yok. İnşallah bulaştırmazlar.
Abi bu sene elma çekmeye gelmeyeceğim.
Evet, sezon sonunda hasatla beraber bitkiler de sökülüyor.